Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayız. Arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz üzere kuş aldık. Burada kafes var. Az önce düzenledim. Saatler sürdü. Saatler sürmedi aslında, çaktırma.
Dakikalar sonra.
Arkadaşlar şimdi ee, kuşumuzu alacağız. Koyacağız içine ki sakin ol birazcık.
Alacağız diye koyacağız.
Eee bayağıdır video atmıyordum ki artık video geldi sonunda.
Açayım mı?
Ee, burasından arkadaşlar tamam, tut kamerayı bakalım. Ka- kafesi göster. Güzel bir kameramanlık işi yap bakalım.
Şöyle bir abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel çekebiliyor muyuz bilmiyorum.
Şöyle bir kameramız var.
Şöyle gördüğünüz gibi. <laughs> Burasını açmak daha mantıklı.
Hadi gir bakalım.
Gir hadi bakalım.
Bence girecek. Hemen girecek.
Hadi bakalım. Açayım şunu şöyle. Hadi kafesin hadi. Hadi.
Aha, çıktı biraz. Ben şöyle yandan göstereyim size.
Hadi kafesin.
Bir üstten bakın şöyle.
Arkadaşlar girmiyor. Gel hadi. Hadi gel.
Bir de yandan bakın.
Hadi.
Şöyle.
Hadi bak bu yeni kafesin.
Kuşu görebilir misiniz şuradan bilmiyorum. Hayır, içi full karanlık.
Arkadaşlar bu, bu girmiyor. Biz bunu sokalım.
Biz bunu sokalım, videoyu tekrardan açalım.
Evet arkadaşlar, muhabbet kuşumuz çok belli olmuyor ama violet. Ya, yani mor aldık değil mi? Şöyle <laughs> gördüğünüz gibi. Bu arada kuşun yine burada yemlikleri vardı. Sadece iki tane yemlik taktık. Çok fazla tünek <laughs> koyduk çünkü içine. Şurada da şu tüneyi de çıkardık hatta. Kum taşı falan var. Kalamar kemiği, suyu, oyuncağı. Şunları çıkardık. Hatta şurada daldarı almıştım ben. Şurada gösterebilirsem. İki tane daldarı aldım. Şu an erkek kendisi. Adını Mortimer koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aşırı tatlı bir şey. Şu tünekle de alırım böyle artık. <laughs> Ne yapalım. Video kısa olacak ama işte gördüğünüz böyle bununla vloglar gelecek artık. Uzun uzun. <laughs> Çok tatlı bir şey. <laughs> Gözü çok tatlı lan. Neyse arkadaşlar, hemen bu da size göstermelik bir video oldu. Artık bununla alakalı güzel vloglar atarız. Mortimer kuşumuz. Erkek kendisi. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Mortimer görüşürüz de.